Sevgili dostlar merhabalar, nasılsınız? Arkadaşlar, her gün aklıma bir şey geliyor. Bugün de böyle bir icat yaptım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ağaç yontma aleti bu. Gördüğünüz gibi şöyle bir baltayı öncelikle kestim. Uç kısmını aldım arkadaşlar şurayı. Bu uç kısmını bir inşaat demirine kaynattım. Şuradan kaynak yaptım arkadaşlar. İki taraftan kaynak yaptım. Gördüğünüz gibi çok güzel, sağlıklı bir ağaç yontma aleti oldu. Bu da benim kendi yaptığım mengeneydi arkadaşlar. Şu şekilde ağaçlarınızı rahatlıkla yontabiliyorsunuz. Rahatlıkla İstediğiniz şekle şemale getirebiliyorsunuz sevgili dostlar. Umarım işinize yarayacak bir şeydir. İşine yarayacak arkadaşlar bu şekilde yapabilirler sevgili dostlar. Hoşça kalın.